Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Only Up ama Roblox halinde oynuyoruz. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Discord'uma bekleriz. Arkadaşlar bayağıdır ama bayağıdır bir video atmadım. Yani bir veya iki haftadır video atmıyorum. Onun sebebi biliyorsunuz zaten. Tatil falan yani. Yoğunduk bayağı. Ama yani birkaç ay falan devam edeceğim bu video atma şeyine. Okullar başlayınca da devam edeceğim. Allah belanı. Neyse arkadaşlar, işte öyle okullar başlayınca falan da devam ederim. Ara sıra video falan çekerim. Yani ihmal etmemeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Neyse başlayalım. Düşersem sinirim bozulur. Sinirim bozulursa bozulmuş olur. Bozulmuş olursa arabaya dönüşürüm. Ve hepiniz keserim. Ne oluyor lan? Tamam. Arkadaşlar bu arada klavye sesinden falan rahatsız oluyorsanız bana yazabilirsiniz. Yani yorumlarda. Ben de ona göre bir şekilde ayarlarım klavyemi. Rahatsız oluyorsanız söyleyebilirsiniz yani. Ben oyunu video çekmeden önce denedim. Şurada düştüm. Orayı nasıl geçiyoruz bilmiyorum. Bakayım kız nasıl geçecek. Adammış pardon. Et durum. Et durum ne alaka? Bak benim düştüğüm yer... Ay. Adam benim düştüğüm yerden düştü. He şey gibi. Tamam. Bir tane cam oyunu var. Squid Game'de mi neydi? Hı. 250 milyar santim farkla geçtim arkadaşlar. Yani artık baba proyum ben bu işte. Şöyle. Klavyemden ses daha az çıkarmaya çalışacağım. Bura nereye gidiyor? Ha ben mi kör? Hı, tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Abi şu loud sesleri kapatın ya. Sabah erken kalkın. Neyse. Ben buradan zıplayamam. Riske girmeyeceğim. Şöyle baba pro bir şekilde yapalım. Allah belamı versin. Düşüyorum. Tamam.
Ya yap ya. Bak ya. Ne oluyor lan? Bak hızlı yapmayacaksın Ege. Bak az önce şurada düştüm. Çünkü buradan atladım, tamam mı? Burada düşmem. Düşmedim, tamam. Düşseydim. Boş ver. Bak burada düşmüştüm adamla yarışırken. Bir daha düşmem artık. Ben oyunun prosu oldum. Kardeş niye bekliyorsun burada? Angel yazıyor. Angel oyunundan mı? Uf, abimiz beni geçti, hemen onu geçmeliyim speedrun yaparak. Geçtim, easy. Hemen şu sağlardan gidelim. Ay sol. Kardeş, arkadaşlar, telefonum biri aradı. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Yani basılıp ben doğru düştüm. Bir şey demiyorum. Yaparım. Telefonda beni aradılar. Çok riskli oldu. Of of of. Baba Pro hadi. Hadi. Düştüğüm yerleri keseceğim inşallah. Oğlum düştüğüm yerleri keseceğim dedim. Niye video açtım? Bara bara. Arkadaşlar. Abi şu oyunda hile yok. Aha ben bununla yarışmıştım. Bu adamla yarışmıştım. Ha geçeceğim. Hadi. Hayır. Abi çok heyecanlanıyorum. Bak ben o adamı geçerim. Adam da speedrun yapıyor. Ya orada. Arkadaşlar görüyorum. Neyi görüyorum? Diyeceğim şey unuttum, boş verin. Ege görüyor. Ege neye görüyor? Ege cennetin ışığı. Ya ben parkur yaparken konuşamıyorum ya da bende sıkıntı var, adam gelmiş. Ya he Allah he. Bak şu kız baba proluk yapıyor. Kızın çok kafası çok küçük, beyin nasıl alıyor hiç anlamıyorum. Gülür gül bara baba. Adı ne? Sosis?
Sosis kakiler. Tövbe estağfurullah. Sosis kakiler ne lan? Sosis kakiler beni izliyorsan <clears throat> sosis kakiler çöp oldu. Sosis. Sosis dur bakayım. Sosis. YT çıktın. Lan dursana oğlum. Biliyor musun sen? Ya! Allah belanı versin senin sosis. Şu an sosiste kapışıyoruz arkadaşlar. Ne olmuş lan bu? Ha, sosis geliyor. Ya ben böyle... Arkadaşlar ben hareketleri videoda yapamıyorum. Video kapalıyken yapıyorum. Anlamadım. O yüzden boş verin. Yani ben orada neden zıplam? Bak. Bak kardeş. Arkadaşlar Robux aldığımda shop'a falan bakarız. Bakmayalım ya da. Çok pahalı. Bir kere benim 4000 Robux'um mu ne olmuştu? Sonra o Robux ben harcadım. Çünkü çok baba pro biriyim ve gene düştüm Allah. Aha. Bu kim? Seyin 2000 falan bir şey diyor. Almanca. <laughs> Beni geçiyor, beni geçiyor. Geçemezsin beni. İzle, izle ve gör. Oha, adamla gidiyor mu? Adam bana buz yaptı, helal. Tamam. Tamam geçtim. İşte böyle zor olursun. Desti. Ben odaklanınca şey yapamıyorum. Adam beni geçiyor. İzin veremeyeceğim. Veremeyeceğim. Aa, adam geliyor. Adam geliyor. Ben oradan oraya atlayabilirdim. Ama ilk defa gelmiyorum buraya. Ben ne diyorum ya? Bak burada düşmüştüm ama. Ha, açamadım. Kapıyı açacaktım da olmadı. Düşecektim. <coughs> İyiyim arkadaşlar. <coughs> İyiyim, iyiyim, tam. İyiyim. İyiyim lan. Ah, arkadaşlar Roblox'ta bir oyun var. O.
Arkadaşlar son kez deniyorum. Düşersem artık bitti. Elif, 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 Elif. Hemen bir takipçi kazanmalıyım. Yok. O sırada Elif. Yok. Elif bastı gitti. Elif bir dur lan. Oğlum sen de mi video çekiyorsun? Bir dursana. Düştüm. Enayi. Elif. Dur lan. Görmüyor Allah belanı. Evet arkadaşlar, takipçi kazanmak için çabalıyorum. Çok başarıyorum. Çalışıyorum. Çalışıyorum. Allah belanı. Elif'in düşmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Lan ne oluyor? Adam beni taksi gibi götürdü beleş. Uy, eyvallah kardeş. Ne biçim buzladı beni. Heh Elif, Elif gel buraya Elif. Elif. Elif, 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 Elif. Hay. Evet, merhaba. Oha, Yusuf Baba Pro. Yusuf. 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 Oh yeah, takipçi kazandım. Çok mutluyum. Millet artık şey anlayacak. Yani videodasın dediğimde nasıl yani ben report falan mı ediyorsun diyeceğim. Hinchon hanchi chion chan chi hon hani hani hon. Ya kardeş Elif dur. Elif'i geçtim. Elif'i geçemedim. Elif, Elif, Elif merhaba. Elif, Elif, Elif dur. Elif'i geçeceğim arkadaşlar. Elif. Ya Roblox çok sansürlüyor. Allah belanı.
Hop. Hop. Elif nerede? Elif beni geçmiş. Elif beni beklemedin. Yazıklar olsun. Ay ne Elif'miş, ağzıma takıldı. Ay ne diyorum ben? Ben Hençon Hançi. Arkadaşlar Elif galiba mobil. O yüzden mesajımı görmedi. Elif çıkmış çünkü. Yok çıkmamış. Ya Elif midir nedir ne bir... O demeyeceğim, tamam tamam. Tamam özür abla. Abla özür abla. Yusuf Baba Pro'nun envanterine bakalım. Yusuf çok Baba Pro'sun kardeşim. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Niye yüzüme zoomluyorum ya? Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Discord'uma bekleriz. Neyse görüşürüz ve bay bay.